Hababam Sınıfı, gülmenin ve düşünmenin adı. Merhaba sevgili sinemaseverler. Bugün Türk sinema tarihinin unutulmaz bir efsanesine hem güldürüp hem düşündüren o eşsiz yapıya gidiyoruz. Hababam Sınıfı. Sadece bir film değil, bir kuşağın hafızası, bir dönemin aynası, bir okuldan çok daha fazlasıydı Hababam. Gelin birlikte bu efsanenin perde arkasına, karakterlerine ve taşıdığı derin anlamlara bakalım. Hababam Sınıfı'nın hikayesi aslında Rıfat Ilgaz'ın kaleminden doğdu. İlk kez bin dokuz yüz elli yedide yayımlanan bir kitap olarak hayatımıza girdi. Toplumun eğitim sistemine, gençliğe ve dönemin düzenine yaptığı eleştirilerle kısa sürede çok sevildi. Sonra bin dokuz yüz yetmiş beşte Ertem Eğilmez yönetmeliğinde sinemaya uyarlandı. Ve işte o anda Türk sinemasında bir dönem başladı. Münir Özkul, Kemal Sunal, Tarık Akan, Halit Akçatepe, Adile Naşit, Şener Şen. Bu isimler sadece karakterler oynamadı, adeta yaşattı. Kim unutabilir ki İnek Şaban'ın saf ama içten gülüşünü ya da Güdük Necmi'nin kıvrak zekasını, Tulum Hayri'nin esprilerini. Bir de tabii ki Mahmut Hoca, namı değer Kel Mahmut. Disiplinli, sert ama adil bir öğretmen. O sadece bir karakter değil aslında. Gerçek öğretmenlik kavramının simgesiydi. Hababam'daki mizah sadece güldürmek için değildi. Her şaka, her diyalog sistemin aksayan yönleriyle bir eleştiriydi. Yani Hababam Sınıfı güldürürken düşündüren bir başyapıttı. Hababam Sınıfı dönemin eğitim anlayışını, öğrencilerle öğretmenler arasındaki uçurumu ve toplumdaki sınıfsal farkları mükemmel bir şekilde işledi. O dönemde birçok kişi bu filmi izlerken sadece kahkaha atmadı. Kendinden bir parça buldu. Kimi Şaban gibiydi, saf ama içten, kimi Güdük Necmi gibi akıllı ama düzenle kavgalı. Kimi de Mahmut Hoca gibi hayatı disiplinle öğretmeye çalışan bir yol göstericiydi. Hababam Sınıfı Uyanıyor'daki okuldan kaçma sahnesi, Tatlı Dilim'deki futbol antrenmanı, Hababam Sınıfı tatildeki duygusal vedalar, her biri sinemamızın hafızasına kazındı. Ama belki de en unutulmaz sahne, en unutulmaz an Mahmut Hoca'nın sınıfa son kez baktığı o sahneydi.
O bakışta hem bir öğretmenin veda hüzünü var hem de izleyicinin kalbinde yankılanan bir teşekkür. Hababam Sınıfı sadece bir komedi değil, bir insanlık dersi, bir yaşam manifestosu. Dostluğun, dayanışmanın, hatalardan öğrenmenin ve içtenliğin filmi. Bu, bugün bile hala izleniyor, hala seviliyor. Çünkü bize insan olmayı hatırlatıyor. Yıllar geçse de okulun kapısından içeri girdiğimizde bir yerlerde hala Şaban'ın kahkahası, Güdük Necmi'nin sesi yankılanıyor. Ve Mahmut Hoca'nın sesi kulaklarımızda. Okul sadece ders yeri değildir evladım. Hayatın ta kendisidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, Hababam hiç bitmez.